Oğlum. Dorime. Bir saya fazla kastım tum dorime. Öyle. Bu ne lan yerde? Çok pis dövüldüm lan. Allah be, intikamımı alacağım. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum altmış beş milyon yıl önce ölmeyi unutan dinozorlar gibiyim lan. Eşhedü en la ilahe. Dorime. Visalasa basiyadisi dorime. Bu ne lan? Yiyeyim bari. Jelibon gibi lan. Bu arada bunu nasıl yapıyorum bu kadar gerçeksiz gerçekten gerçekten ağzımda bir şey yiyorum gerçek hayatta da. O da jelibon Haribo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan. Hayır, öleceğim, öleceğim. Lan. Yaşıyorum hala. Ruh mu oldum lan yoksa ya lan? Yok lan. Dişimde bir şey kaldı. Lan videonun iki dakikası şey yememle geçti. Ah, çok tatlıydı lan. Keşke bir tane daha olsa. Ne? Ne oluyor lan buna? Dorime. Visaya kosa posto dorime. Oh lan, kendimi çok güçlü hissediyorum lan. Oo, kaslarım çıkmış ha baya. Oh. Jelibon bitti ya.
Bayağı güçlendim lan. İyi ki onu yedim. İntikamımı alacağım. O zaman çok büyük bir şeyi kaldırmayı deneyeceğim. Çok büyük. What? Allah. Lan. What? Bunu kaldıracağım. Niye kaldıramıyorum? Şöyle. Şöyle. Kaldırırım bence. Kaldırıyorum lan çok rahatça. Oba, kaldırabiliyorum. Hiç ağırlık hissetmiyorum. O zaman test olarak taş kıracağım. Bismillah. Gel lan buraya. Oha lan. Taşı gördüm. Vaça. Oğlum hakikaten kırıyorum lan. Gel lan buraya. Vaça. Taşları yok edeyim. Oha lan. Şimdi intikamımı alacağım onlardan. Doğru mu? Kafadakini kır, kır demiştin dövünce. Kırdım al. Çok güzel dövdük lan. Ezi R S yüz seksen yediyi dur regen bastım. Kemiklerin kırıldı nedense. Ben de bilmiyorum neden. <laughs> Babayım. Dur ölme şakası yaptım kanka. Popondan yere vurayım mı? Kanka hep popomdan vuruyorsun. Popomun yanını kokuyorsun lan. Bilmiyorum, çok güzel kok. Devamını niye getirmiyor lan bu? Neyse.
O kim la? Kardeş, havan kime kardeş? Ne ayaksın birader? Birader. Allah! Adam kastı çıktı. Bir de bana tanıdık geliyor lan. Tahmin et kim bakalım. Ee, az önce dövdüğüm R S yüz seksen yedi değil mi lan bu? Şimdi olsun. Allah belanı. Ana Allahu keşbe. Kanka buna hiçbir şey olmuyor. Evet kanka. <laughs> Diye güldük. Ee, nazar değdi sana. Gene popondan vururum ha. Vururum popondan ha. Vallahi billahi. Kanka dur lan, bende bomba var. Bomba her şeyi çözer. Bütün işleri bomba çözer vallahi. Dün Giga Chat üstüme geldi. Bombaya attım, hakkı rahmete kavuştu. Sonra cenazesine gittik. Ben de kendi cenazeme gittim. Çünkü Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Lan o şarkıyı okuma, en gıcık olduğum şarkı. Sarışın filozu tıp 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 yıldız geliyor mu? O Ku, ku, kulağım nerede lan? Lan ku, ku, kulağım yok. Kulağım yok. O şarkıyı okuma demiştim sana. Kendi sesimi bir durmuyorum. Neyse. Regen basayım da belki kulağım, kulağım gelir. Allah. Heh, duyuyorum. Oğlum o şarkıyı okuma, kulağım kanadı, kulağım yerinden koptu. Yere düştü sandım, yok olmuş. Şimdi bunun da cenazesine gideceğiz. Gigaçet gibi olmuş zaten. Ayı. Ayı gigaçet gibi olmuş. Lan. At oğlum, yanlışlıkla çalıştırdım. Oh! Adamsın. Çok güzel tadı vardı lan. Adam adamsın dedim bana bomba attığım için. Bombayı yedi adam. Ama bende bir tane bomba daha var. Her şeyi çözer bomba demiştim. Lan. Kaç oğlum, patlayacak lan. Ha, patlasın ne olacak ki? Zaten olacak Gigaçet. Adam, adama hiçbir şey olmadı anasını.
Adam, adam, lan. Acaba benim bombam çalışmıyor mu lan? Kendi üzerimde de deneyeceğim. Bir çekil lan. Çek. Şöyle. Kendim üzerimde de deneyeceğim. Belki çalışmıyordu. Yoksa ölmesi lazım lan. Anlaması lazım. O benim tarzım. Bence çalışmıyor. Yoksa gel lan buraya. Korkaklar hiç her zaman yenilir. Oğlum. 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 Süpürge olsaydı süpürürdüm lan. Lan. Hayda. Adam öldü lan. Reklam basayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka sağ. Adam bana tek attı lan. Pardon, ben kendime tek attım. Ne oluyor lan? O zaman buna da tek atabilirim. Allah! Uçurttu lan adam beni. Gel lan buraya. Ado. Ado ki.